Her şeyden önce tabii ki ölüm bir yok olma değil, başka bir aleme geçiş. Belki bedenimiz toprağa gömülerek toprağa karışıyor, yok oluyor. Ancak ruhumuz kişinin makamına, durumuna göre berzah alemi diye tabir edilen bir aleme geçiş yapıyor. Ve o alem ile dünya hayatındayken irtibat sağlama imkanımız da yok. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu noktada gelen rivayetlerle o alemdeki hallerden haberdar olabiliyoruz. Bu bağlamda baktığımızda e, ölüler hakkında, yani daha doğrusu ölülerin ruhlarıyla alakalı e, bir genelleme yapmanın doğru olmadığını biliyoruz. Zira bazı ruhların mahpus olduğu, e, hatta İbn-i Kayyim'in e, Er-Ruh isimli eserinde okumuştum hatırladığım kadarıyla. E, orada işte iki türlü ruhların olacağı, azap içinde olan, e, kafir olduğu için ya da belki mümindir ama günahı çok olduğu için e, kıyamet saatine kadar azap görecek olan ruhlar azapla meşgul olacağından dolayı birbirleriyle diyalog halinde olamayacağı, e, hapsedilmiş olacaklarından dolayı bir yere gidemeyeceğinden sadece dünya hayatında ailesinden kötü amelde bulunan kişilerin haberlerinin ona ulaştırılması ki üzüntülerin artması. Yani o da aslında bir nevi onlar için bir azap olması şekliyle ifade edilmiş. Ama bunun yanı sıra işte e, yüksek makamlarda olan, dünya hayatını hakkıyla güzel bir şekilde geçirip de ahirette e, azap olmayacak, azap görmeyecek, berzah aleminde olan ruhların ise serbest olduğu, birbirleriyle görüştükleri, hatta belli zamanlarda e, işte dünyadaki evlerine ki Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecelerde e, evinin bulunmuş olduğu hizaya gelerek e, ailesinden bir beklenti içinde olduğu, onların sevinçleriyle sevineceği, üzüntüleriyle üzüleceği ifade ediliyor. Yine Abdullah İbni Mübarek'ten rivayet edilen bir hadis vardı. E, kişi vefat ettiği zaman, işte ahiret alemine gittiği zaman, berzah alemine intikal ettiğinde e, oradaki ruhlar onun etrafına gelir. İşte nereden geliyorsun? Orada şu vardı, bu vardı, onu, ondan haber nedir, bundan haber nedir deyip dünya hayatındaki olan kişilerden haber sorma. E, o kişi e, işte filancı nerede diye sual edildiğinde o ne yapıyor? Ya haberiniz yok mu? O bayağı oldu öleli. O aranızda olması gerekir dediklerinde eyvah demek ki o buraya gelmediyse o çok kötü bir e, durumda öldü. Farklı yere geldi. Yani mahpus olan ruhlardan olduğu şeklinde ifade ediliyor. Dolayısıyla evet, Ruhlar birbirleriyle diyalog halinde olabilir ki Mevla'nın izin verdiği doğrultusunda yine e, dünya hayatında olan e, kişilerin evlerine veyahut da onların e, hallerine vakıf olabilirler. Ama burada her halükarda bir tamim yaparak, bir genelleme yaparak mutlak manada bütün ruhlar için bu geçerlidir demek doğru değildir. E, burada aslında bize düşen bunların bu halini araştırmaktan öte bizler e, o aleme gitmeden önce ne yapabiliriz? Veyahut da o aleme gitmiş olan yakınlarımız için bizler buradan onlara ne yapabiliriz? Bu noktada hareket etmemiz gerekir. Çünkü bir hadis-i şerifte ölmüş olan kimse denize düşmüş kişi gibidir. E, sarılacak, tutunacak bir dal arar. Dünya hayatından ona gelecek e, bir hediye bekler. Çünkü e, bir hadiste yine geçiyor, hadis-i şerifte geçiyor. E, bir insan e, kabire gittiği zaman, kabir ehline selam verdiği zaman oradaki kişilerin hitabıyla alakalı Er-Ruh isimli eserde geçiyor. Sizler öyle bir kavimsiniz ki, yani dünya hayatında olanlar bu alemi bilmiyorsunuz ama amel edebilme durumundasınız. Bizler ise öyle bir durumdayız ki biliyoruz, artık her şeyi yakinen gördük ancak amel edebilecek bir durumumuz yok. O yüzden sizlerden bize gelecek olan e, güzel hediyelerin bizlere karşı bir faydasının olacağından bahsedilir. O yüzden ölülerimizi hayırla yad etmemiz, e, onlar hakkında e, yapacağımız e, gerek bedeni ibadetlerimiz olsun, gerek mali ibadetlerimiz olsun, onlara sevabının hediye edilmesi ki daha önceki programlarda bununla alakalı e, ifadelerimiz olmuştu. E, bunu yapmamız e, güzeldir. E, yani onların bundan sonraki için bizden beklentisi onları hayırla yad etmemiz, e, onların güzelliklerini e, ifade etmemiz veya yoksa da en azından biz dünya hayatında onlara hediyeler göndermemizdir. Ve bizler de o haliyle halleneceğimizi bilerek dünya hayatımızda arkamızdan hayırla yad edecek nesiller bırakabilmeyi, talebeler bırakabilmeyi, işte eşler, dostlar bırakabilmeyi de bu noktada gayret etmemiz lazım ki Rabbim inşallah cümlemize bu noktada muvaffakiyetleri ihsan eylesin.
Amin.
Bu vesileyle Rabbim ölmüşlerimize rahmet eylesin inşallah.
Amin. Allah razı olsun.